Merhaba defineci dostum. Nekropol'e hoş geldin. İhtiyacın olan tek şey doğru bilgi. Beni bulduğuna göre aradığına da artık çok yakınsın. Senin için hazırladığım bilgi ve tecrübeleri abone olarak takip edebilirsin. Son bir haftadır ayrımlı pinpointer için bazı testler yapıyordum. Bu testler ayrımlı pinpointer'ın mesafesini yükseltmek içindi. Bunu da başardım ve sizlere bu pinpointer'ın devre şemasını paylaşmaya karar verdim. Yorumlarda daha önceki paylaşmış olduğum videoda dedektör üzerine çok fazla talep oluştu. Bu yoğunluktan dolayı ayrıca vaktimi alan bir web sitesi oluşturdum. Bu web sitesinin adı nekropoldefine.com. Buradan diğer dedektörlerin devre şemalarını da, çalışan dedektörlerin özellikle devre şemalarını bu platform içerisinde paylaşacağız. Aslında bunun duyurusunu yapmak istedim. Devre şemalarını paylaşarak bunları hep beraber gidereceğiz ve üzerlerinde gerekli testleri yaparak paylaşımlarda bulunacağız. Bu web sitesi içerisinde definecilik hakkında define işaretleri soru bölümü gibi define işaret çözümü, devre şemaları, görüntülü sistemler, Ar-Ge çalışmaları, dedektörlerin başlıkları gibi ve dedektör önerileri gibi soruları, sorunları burada tartışarak bir neticeye ulaştıracağız. Foruma ücretsiz bir şekilde üye olabilirsiniz. Bu kısımdan kayıt ol diyerek kendinize bir kullanıcı adı oluşturup e-postanızı belirleyip, şifrenizi belirleyip sonrasında ben robot değilim yeri işaretleyip, burada bende otomatik oluyor ama sizde bazı sorular sorabilir. Bu insan doğrulamasını geçerek buradaki şu sekmeye de kayıt olarak tıklayarak bu sekmeye kayıt ol diyerek kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bu videoyu yayınladığım sırada Pinpointer'ın da devre şemasını şu kısımda göreceksiniz. Şu an görünmüyor. Bu kısımda göreceksiniz bu devre şemasını da. Ayrıyeten görüntülü sistemlerin de yapımı ile alakalı, çünkü biraz sürecek bunlar. Video paylaşımı olsun, diğer haberler olsun. YouTube'dan haberleşmesi biraz zor olabiliyor ama buradan anında sohbet tadında tartışabiliriz, konuşabiliriz anında. Çünkü burada sürekli ben aktif oluyorum. Bu yüzden foruma kaydolarak devre şemalarına ulaşabilirsiniz. Ayrıyeten Facebook'tan da ulaşmanıza gerek yok. Yani işaret çözümü için Facebook'tan ulaşmadan direkt şu kısımdan buradan yeni konu aç diyerek yine resimleri paylaşarak buradan soru sorabilirsiniz. Yani işaret çözümüyle alakalı sorularınızı sorabilirsiniz. İşte antik sikkelerin değer tespitleri ile alakalı yine sorular sorabilirsiniz. Burada Defineciler platformu olarak hem devre şemalarımızı paylaşacağız, hem yaptığımız dedektörlerin testlerini hep beraber paylaşacağız. Mesela ben dedektörü yaptım, videoyu paylaştım, pinpointer'ı. Sonrasında bir başka arkadaşımız yaptığında bunun test videolarını karşılaştırarak eksiklikleri varsa bunları gidererek sürekli sonuca ulaşacağız. Bu sitenin linki videonun açıklama kısmında mevcut. Ayrıca şu şekilde Bu kısma nekropoldefine.com yazarak erişebilirsiniz. Buradan tüm işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Mesela bir kaydolalım hemen örnek olsun diye. Deneme diyelim. Deneme mail@gmail.com. Şifreyi şöyle sallayalım. Ben robot değilim diyelim. Aynı şekilde size de böyle bir soru çıkar. Bunu sonradan ben değiştirebilirim tabii ki de. Bazı botlar geliyor, o yüzden değiştiremiyorum. Hemen buradan şunları, ben robot değilimi hemen şöyle şunları işaretleyerek otobüs diyordu. Otobüsleri seçtim ve beni onayladı. Kaydol diyorum. <clears throat> İşaretliyorum şu kısmı. Kayıt ol diyorum ve kaydol diyorum. Sonrasında geliyorum ana sayfaya. Elimde bir işaret var. Define işaretleri soru bölümü. Geliyorum buraya. Konu başlığı. Arazide bununla karşılaştım diyerek buradan elinizde resim varsa resim ekle, resim ekle deyip buradan resim seçebilirsiniz. Ve buradaki sorularınızı yanıtlayabilirsiniz. Bu şekilde şöyle bu işaret hakkında bilgi alabilir miyim diyerek yeni konu aç diyorsunuz buraya ve konunuz açılmış oluyor. Sonrasında bu konu içerisinden diğer şahıslarla, ben olsun, başkaları olsun, size yardımcı olarak işaretler konusunda da beraber bir platform oluşturuyoruz. Ayrıca bu pinpointer'dan 10 tane yapacağız ve bu foruma kaydolan 10 kişiye bunu ücretsiz bir şekilde 10 tanesini göndereceğim. Duyuru videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.